Köpek için ağlıyor. Aa, çok tatlı ama ya Hiranur. Hiranur. Ay, aşık oldu, köpeğe ağlıyor. Kız ağlama, sevdi.
Sev bak.
<laughs> Hiranur.
Tipe bak tipe. Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı.
Like atmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz. Evet arkadaşlar, biz şimdi Let Latte Pet Shop'tan köpeğimiz için alışveriş yapacağız.
Öyle bir içimden geldi. Aslında bu yoktu.
Hiran, Hiranur'un artık bir köpeği var.
Evet.
Ay anne çok tatlı.
Çok tatlı.
Oyuncak ayıcık gibi.
Hadi bakalım, şimdi köpek için e, bir sürü bir şeyler almamız gerekiyor. Evet, bu da çok akıllı. Değil mi Hiranur?
Bu da pudıl. Onun cinsi de pudıl.
Şimdi e, köpek için neler alacağız Zeynep? İlk önce mama.
Şimdi evet gel bakalım.
Mama almamız lazım.
Mamalar burada.
Ay Hiranur, bu köpek artık sana emanet.
İkimize.
İkinize.
Ay, tipe bak anne.
Allah'ım kediş gibi ya.
Ben bunu
Çok
Çok tatlı.
kucağımda da tuttum.
tatlı.
Evet, kucağında da tuttun.
Babam dedi ki anne, babam dedi ki kucağıma alır, kucağımda,
<laughs> Kucağında tutarsan.
Yapışma bir gelme he.
kucağımda tutarsan alırım dedi. Tuttum, almadı, ben de zorla aldırttırdım.
Ağlaya ağlaya aldırttırdı gerçekten.
Evet.
<laughs> Şimdi e, şu mamadan alıyoruz Zeynepciğim.
Şimdi evet ondan alacağız.
Hiranur, evet, bir tane de öyle pet alıyoruz.
Aa, bir tane pet alacağız.
Köpüşümüze.
Sonra buraya mı?
Bence aldıklarımızı oraya koy. Evet.
Tam bu da burada
Koy oraya.
Koy oraya.
dursun. Bak tarak var anne gel.
Ondan sonra mama kabı alalım.
Bak tarak da önemli.
Tarak.
Bundan alalım. Bundan mı alalım? Bundan mı alalım?
Ha, bak, ha, bu da mı çift taraflı?
Bence bundan.
Ay bu bu tek, bu çift.
Bu tekmiş. Bak bu çiftmiş.
Bunu alalım bence.
Ben, ama sert mi orası?
Yavrum seni tarabilir miyiz? <laughs> Cevap verir mi?
Saçını çeksene şöyle. Ha. Şimdi e, karar veremedim ya.
Ee, neyse bunlardan birini alırız.
Şu ne?
Bu da böyle.
Anne oyuncak alalım mı?
Bunlar bize göre sert de yani. Köpeğe göre normal olabilir.
Köpeği bu ikiliden al bence.
Hemen bundan alalım.
Evet, onu da oraya koy.
Allah.
Şimdi ne alabiliriz başka?
Başka aa, mama kabı. Bunlardan almayalım. Bence tekli alalım.
Gel bak şurada.
Niye? Suyla e,
Kar şey olmasın ya.
ha, ayrı ayrı mı olsun diyorsun?
Ayrı ayrı olsun.
Bak burada ayrı ayrılar.
Evet bunlardan.
Ha.
Bak.
Ha, tamam, bu da güzelmiş.
Bunlardan alalım. Koy üst üste.
Arkadaşlar.
Anne, mama ölçüsü.
Hı.
Yok ona gerek yok.
Evet, şurada bir şeyler var. Onlar ne? Bu da tarak varmış.
Bunlar da tarak.
Ne o?
Bu ne?
Bir şey yok.
Bilmem.
Şey, e, tasma.
Ee, bilmiyorum.
Aa Zeynep, bunlar ne?
Dışarıda gezdirmek için herhalde.
Bak bu. Aynen.
Ama anne.
Ama bunu şimdi dışarıda gezdiremiyormuşuz. E, kucağımıza gezdirebiliyormuşuz.
Hmm.
O yüzden gerek yok ona
Anne.
Ne?
şimdi.
Anne.
Ne?
Oyuncak alalım mı?
Ne alabiliriz ona?
Ay yavrum hangisini seversin?
Hiranur, bizim evde böyle oyuncak çok vardı ama bunlar ne yapabilir ki yani, ne alabiliriz bilemedim.
Anne ama onlar çok oynar. Kendi kendine oynar çocuk.
Böyle sesli bir şey olursa.
Bunun da pek o yatacak gibi geliyor <laughs> sadece.
Arkadaşlar çok tatlı ya. Şöyle bir
Yavrum.
Pomeranian bu.
Bak.
fare fare aldık ya.
Hiç ilgisini çekmedi. Bak, sadece baktı.
<laughs>
Faremiz var.
Tabii efendim.
Ee,
Hmm, daha sonracığıma şey olsun.
sesli bir şey yok mu? Bunların hepsi sessiz ya.
Evet, sesli.
Yukarıda var, toplar falan var.
Şunlar neymiş? Yok, hiçbirinde ses yok.
Yok yok. Şimdi
Ay düş. <laughs> Bir dakika, şu mama kabı elimde kaldı arkadaşlar.
refleksif şaka mı?
Şunu şöyle bir koyalım.
Koy oraya.
Evet. Şimdi Zeynepciğim, başka ne lazım oluyor ben bilmiyorum.
Efendim.
Yani hiç köpek bakmadığım için.
Bak burada ödül mamaları falan var.
Ödül mamaları.
Ve ben sanki çok baktım.
Ha, dur bir dakika, bir dakika bir geçeyim.
Anne.
<laughs> Ha.
Anne. Kemik alalım mı?
Ha, kemik de olur evet.
Bak bak.
Bunlar neymiş?
Bak.
Şimdi anne hepsinde de
Hmm.
Ama ona göre bundan alalım ben.
İngilizce yazıyor. Ben anlamıyorum.
Hayır, abin de gelmedi ki öğrenelim neymiş.
Değil mi?
Bundan alalım bence. O büyükleri daha yemez.
Aa, bundan alalım bak.
Yavru ya.
Ne o?
Kemik.
Bakayım. Bununla oynayabilir yani.
Bu nasıl kemik?
Ha.
Kemik işte bayağı. Bundan alalım.
Tamam, ondan alalım. Ha, bunlar kediş. Kediş bakmaya geldik. Köpek alıyoruz. Aldık.
Ama köpek daha uysal.
Neye niyet neye kısmet.
Ama daha uysal.
Kaderde varmış.
Bence de kısmette varmış. Çünkü ben ben konuşamadım dur.
Ben ben.
Ben ben.
Bana da bir böyle köpek sevgisi geldi.
Sen de bugün evet köpekler çok tatlı, köpekler çok tatlı deyip durdun.
Vallahi sen bizim kısmetimizde miydin ya? Ay ilk defa bir köpeğe böyle elliyorum.
Anne bak ne buldum. Bak.
Zeynep.
Oy.
Bu neymiş?
Bu da mama.
Bilmiyorum mama.
Mama mıymış?
Islak mama galiba.
Chicken, tavuklu mama.
Ha. O ona buna oluyor mu?
Yani köpek maması olur herhalde.
Ya çok yakın duruyorsunuz ama biraz öte gitseniz, heh, biraz uzaklaşsanız ben de alsam.
Uzaklaştım.
Aşkım,
Bunlar neymiş?
Evet.
bebeğim.
Bunlar da mama herhalde. Ay hepsi de mama anne, hepsini alsak. Tabii şaka yaptım.
Anne.
Ama bunun maması ayrı değil mi şuradaki?
Evet.
Bak burada da bir şeyler var.
Bunlar da ne bunlar?
O kadar çok.
Sıkarak.
Ha, sigara gidiyor. Yok.
Çubuk.
Çubuk bu, sert.
Dört tane ayrı ayrı çubuk var.
Hı hı.
Yiyor herhalde.
Herhalde.
Aa anne bak burada herhalde sesli oyuncaklar, yürüyün.
Aa.
Ha evet, bu tarafta var.
Ay anne bu ne?
Top var.
Seni bu köpüşe yatak falan gerekiyor mu ya? Ha, şey alacağız. Çit.
Şey çit almamız lazım ama onu internetten alacağız anne herhalde.
Çit almamız lazım. Ha, köpek oyuncağı bak bu.
Niye hiçbirinde ses yok?
<laughs> Hepsine dokunuyoruz, hiçbirine ses.
Hepsi çıngırak arıyoruz.
Hiranur'un bilekliğinde daha çok ses çıkıyor.
Ha, kemikmiş bu da. Bu dört yüz T L mi? Ha, evet.
Ama o oyuncak.
Bu ne? Ya hiç sesli oyuncak yok.
Şey, şu ne oluyor? Bak şu.
Bu yeşil olanı mı diyor? Şuna mı?
Şu, şu.
Bu.
Anne.
Evet.
Nesin sen? Cevap ver.
Bilemedim.
Anne cevap vermedi.
Bence de vermedi.
Bu ne?
Hmm, sen bizim kedimizi korkutur musun? Korkutabilirsin.
Kedim, bizim kedimiz yok.
Ay kedi ne? Ay kedi ne? Kedi abi, kedi dediğin için köpek karıştırdım, pardon.
Sana kedi dedi.
Bu da kedi gibi zaten. <laughs>
Küçücük bir şey zaten.
Çekil.
Evet.
<laughs>
Ayıcık gibi ayıcık.
Çantalar da güzel Zeynep.
O çanta mı anne?
Anne o çanta değil.
E, köpek çantası işte.
Çanta değil, onu tak, takmıyor musun?
Hayır anne, tasma tasma.
Tamam işte köpeği, kız ne tasması, bunu giydiriyorsun.
Giydirip
Bak.
gezdiriyor.
Bak.
Gezdiriyorsun.
Ha.
Ha.
Köpek çantası.
Şimdi, e ben nasıl asayım onu?
Köpeğini sokuyorsun, buradan da kendine böyle takıyorsun böyle.
Evet.
Bunu nasıl takacağız?
Şuradan.
Şuradan.
Ha, oradan takacaksın. Tak bakalım. Zeynepciğim.
Anne bak.
Ha. Ne o?
Dişlerini fırçalıyor köpek.
Dişlerini fırçalayabilir mi?
Aa. Ama daha
Bu daha çok dişin var mı senin?
Ha tırnak.
yavru.
Bizde bir tane tırnak makası vardı. O nerede?
O kedi içinde.
Durmuyor mu?
Duruyor herhalde, bilmiyorum ki.
Yani durmaya alabilir ama.
Kız bunun tırnaklarını da bit, bit kadar zaten. Bakayım.
Bakayım, küçücük.
Kadar.
Bakayım, küçücük tırnakları var. Bunu kesmek gerekiyor mu böyle
Anne.
Çok uzar.
böyleyken?
Şu an bence gerek yok ama bilmiyorum. Bu da mama kapı.
Aa, bu da değişikmiş.
Anne. Anne.
Ha, en son arkadan dolandı.
Anne bunun tırnağı benim burama değdi ama hiç acımadı.
<laughs> Evet.
Ha.
Ben de tutuyorum.
Zeynepciğim.
Efendim.
Şurada da bir şeyler var.
Ne bunlar? Aa şey, üstü kapanabilir mama kabı gibi bir şey.
Ha, kedi.
Bak şöyle.
Ha.
Hayır hayır bak.
Makine gibi mi?
Aha, galiba.
Bak bunu böyle kapatıyorsun.
Hı?
E, ayarlıyorsun galiba, bilmiyorum. Buraya bir şey yapıyorsun. Sonra açılıyor.
Öyle mi diyorsun?
Bu neymiş?
Bu kedi için. Kedi gösteriyor.
Me.
Kedi camı gibi.
Evet değil mi?
<laughs> Baksana duruyor
Değişik bir şey anlayamadım.
Kedilerin patilerini mi temizliyor acaba?
aynen. Bilmiyorum ki.
Olabilir.
Hani tuvaletten çıktıktan sonra kirleniyorlar ya.
Bir kedimiz olmadığı için bilemiyoruz. Resul Beyciğim. Kedi çantası. Şu ama ne kedi, ben hep kedi diyorum ya.
Ay köpek.
Köpek diyeceğim. Kedi. <laughs>
Ay anne.
Baba
Hep kedi
Anne
şöyle tutar mısın?
diyorum.
çanta bakalım. Ama bu güzel değil, bu açık. Kapalı bakalım.
Şey.
Bak burada var.
Aa,
Ay anne şuna bak.
Ay. Hani bir şey diyeceğim. Biz bunu eve almak istersek böyle bir şey alabiliriz.
aa, ha.
Bu zaten küçücük.
Buraya çıkabilir mi o?
Aa, o biraz şüpheli. <laughs>
Yani.
Ama şunu çıkabilir bak.
Ha, ona girebilir. Ama girer mi işte o var.
O da birazcık şüpheli.
Aynen.
Ama bu pembe, bu erkek. Ay kız değil ki.
Ay bu erkek.
Evet o erkek.
Unutmuştum.
Kız değil.
Dit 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 dit.
Ha bu şey kediler için herhalde, temizlemek için.
Evet.
Dit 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 dit.
Ama da yapma.
Şimdi başka başka ne almamız gerekiyor? Çanta hangisi oluyor?
Bunlar çant bunlar çanta değil.
Bunlar çanta işte.
Bilmiyorum ki.
Bilmem.
Ha, onu bir soralım.
Ee,
Bunlar ke- bu taraf kedi mi acaba?
Ay anne bizimkine benziyor.
bence öyle. Oğlum bu kedi lan o.
Kedi.
Kediyle köpek var. İkisine de oluyor. Şu acaba
Bak bu güzel işte, ben bunu gösterdim ya.
bak havalıymış da bu ha.
Havalı.
Hayvan delikleri var ya, hava alıyor.
E, İşte espri yaptım, anlamadın ya.
Anne burada ses çıkartacağım sana oyuncak vardı da hangisi yukarılarda?
Ha.
Sen nereden biliyorsun?
Evet bir ses çıkaran bir şey ben de duymuştum.
Vallahi anne bulamıyorum.
Ama hangisi?
Şurada yukarılar.
Bulamadım.
Ay düş.
Bulamadın mı?
Aynen. Oğlum ne oldu?
<laughs> Boyu yetmiyor ya, düşüyor oralara. Halim Hiranur ya.
<laughs> Oyuncakların arasına düştü.
Zeynepciğim.
Efendim.
Ha düşüyor.
Bakabilir miyim?
Şey.
Tut.
Koy.
Ha, o çantanın içine koy bir bakalım.
<laughs> Küçücük bir şeyin içinde kayboldu.
Ay anne.
Ya sen nereye kayboldun ya?
Aşkım.
Ha?
Düşüyor.
Ay anne.
Çıkmaya çalışıyor.
Gel gel.
Ya büyük geldi bu ona.
Evet, çok büyük gel.
Evet.
Şöyle koy onu.
İçinde kayboldu.
Vallahi kayboldu.
Bu.
<laughs> Çıkmaya çalışıyor bir de. Bir de bunu deneyelim.
Bak bu daha küçük.
Tut ama tut.
Düşmesin.
Yani.
Anne bunda da çok küçük geldi.
Ne kız oldu ha. Çantama çok küçük geliyordu ama. <laughs> Bu da minnak zaten.
Ama bundan kaçar mı?
Kuşum.
Anne.
Nereye kaçacak ha?
Şuradan.
Yok kız kaçamaz da.
Bu zaten oturuyor, bir şey yapmıyor ki.
Ay, tam annemin istediği gibi.
Ama böyle kapalılar mı iyi olur, böyle açıklar mı iyi olur acaba?
Yani karar veremedim şu an.
Bence kapalı ya.
Aslında açık. Açık da birazcık şüpheli ya. Sen kapalı daha mı iyi?
Ben
Değil mi?
Kapalı sonuç olarak hava alıyordu.
Bence de şu kapalılara bakalım mı? Çek bakayım.
Bir saniye.
kapalı.
Bu çok havalı.
Bence de bu.
Ya şu çok güzel şu.
Bu da birazcık valiz vibe'ı veriyor.
Valiz gibi çok güzel.
İşte ben de o yüzden beğenmedim.
Ne?
Hayvanı göremeyiz burada. Kapkaranlık bu.
Yok gözükür de.
Hayır hayır. Baksana gözüküyor delikli. Da bu nasıl açılıyor ki?
Şuradan.
Bunun kilitleri var anne herhalde.
Ha.
Bunun içine de mi koyak? <laughs>
Koyalım bakalım nasıl duruyor. Ha bak açıldı.
Kız düşer, düşer mi?
Koy bakayım.
Bak ama çok az gözüküyor.
Ya sen hiç gözükmüyorsun.
Anne.
Kayboldun ya.
Bunu sevmedim.
Gel gel.
Kayboldun.
<laughs>
Şimdi bir şey diyeceğim.
Efendim.
Biz Kırıkkale'ye gideceğiz ya.
Ee, abim.
Köpüşe kim bakacak? O da gelecekti.
Ama o son bir gün kala gelecek.
Ha. <laughs>
Ee, bu hayvan abim geldikten sonra ne olacak?
Onu da düşünürüz. Durun. Aa, bir şey
Düşüneceğiz artık bir şeyler. Neyse.
Aldık aldık artık.
buluruz herhalde. Aldık.
Aldık artık yani, doğru.
Aldık. Triplere girdi. <laughs> Korktu. Bırakacaksınız sandı.
Daha bırakamayız. Nasıl bırakalım, aldık. Parasını verdik.
Ay anne ya.
Yesinler seni, yesinler.
Bak annem normalde hiç köpek sevmez.
Zeynep'ciğim üstüne bak.
Üstümüzü de temizleriz artık.
Temizleyeceksin artık.
Anne şeyi al. Aklıma bir şey geldi.
Ne?
Dü, e, hayvan tüylerini temizlemek için böyle bir şey var. Böyle şey yapıyorsun.
Ha evet.
Evet, ondan var.
Üstünü temizlemek için.
Ondan burada da vardı anne herhalde.
Nerede, yürü bir bakalım, ondan da alalım.
Ne taraftaydı ya? Sanki gördüm ama.
Bu ne? Bu ıslak mendil mi?
Te He, hayvanı temizlemek için mendilmiş.
Köpüş için. Ha.
Aa, burada.
Aslında biraz mantıklı, dışarı çıkmaya başladıkça ayaklarını
Evet.
Anne buldum.
temizlemek için.
Aha buldu bak.
Evet.
Bunu da alalım.
Bu biraz bozuk galiba.
Onun üstünde kağıt vardır.
Kağıt.
Ha, evet galiba var.
Yani. Yürü bakalım. Tabii bu her gün kedi, köpek, kuş, bilmem ne her şeyi izlediği için ablası.
<laughs>
Aa, bu
İyi.
Kaderimizde köpek varmış.
daha güzel.
Ha.
Bunu bırakalım, bunu alalım.
Bu daha güzelmiş. Bu onun için mi?
Evet.
Evet, yapışkan rulo diyor. Pembiş pembiş. Gerçi bizimki oğlan ama.
Ama olsun.
Oğlumuz ama.
Bunu sonuç, bunun tüylerini yapmayacağız ki, kendi üstümüze yapacağız onu.
Ha, doğru, kendimize yapacağız.
Biz
<laughs>
Aşkım.
kızız yani.
İyi tamam, hadi artık şu aldıklarımızı kasaya götürelim.
Evet, hadi gidelim.
Hadi.
Yürü, orada kaldı, oradaydı aldıklarımız.
Ay anne birbirine bak.
Ha, ona gerek yok.
Ona gerek yok. Mama kabı al.
Bu tasmalara falan da sonra dışarı çıktığı zaman.
Daha iki ay var yani.
Aynen, daha küçük çünkü.
Amma sonra çift sipariş etsin.
Tarak almış mıydın Zeynep?
Tara galiba burada.
Ha, aldık. Tamam, şimdilik bunları alıyoruz. Bakalım.
Ay anne öbürüne bak.
Evet, öbürü de çok tatlı. Kocaman ama büyük ya, bu daha iyi. Küçük. Aha geliyor.
Selam.
Ama arkadaşlar bu da çok akıllı.
Kız.
Ay, bir şey yapar mısın köpeğime?
Yapmaz o uysal. Bak mındık mındık geziyor.
Evet, baktı ve gitti.
Ha, çok tatlı.
<laughs>
Kıskanç değiller bunlar. Kediler kıskanç oluyor.
Niye bağırdı?
Şimdi köpek aldı ya, rahatladı o yüzden.
Evet.
Hayır hayır, sesim gelmez diye.
Ha evet. İyi tamam, hadi şunları alalım, kasaya gidelim.
Ay ay bu çok ağır.
Dur sen onu bırak bırak baban alsın onları.
Ben bunu alırım.
Tamam. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Zeynep, böyle bir köpek almak isteyen arkadaşlarımız.
Efendim. Evet.
Biz bunu hangi A V M'den aldık?
Metropol e, lat, neydi? Latte Pet, Pet Shop.
Evet, Metropol'den aldık arkadaşlar. Latte, Latte Pet Shop'tan.
Latte Pet. Köpeğin, onun köpeğinin adı Latte'ymiş.
Ee, buraya gelip isterseniz alabilirsiniz. Kısmet kedi diye geldik, köpek aldık.
Evet.
Ama anne bak, bu kediden daha uysal.
Giriyorsun dibine.
Bu buradan değil mi?
<laughs>
Kediden daha uysal.
Buradan, buradan.
Evet, çok tatlı arkadaşlar.
Baba buradan.
Ben köpekten korkan bir insan olarak
Evet. Hayır hayır buradan.
çıkışı oradan diyor gel, olmazsa geri gider çıkarız.
Arkadaşlar ben köpekten korkan bir insan olarak bunu nasıl sevdim ya? Kız nereye gitti bunun kafası?
Bu tarafta kafası.
Ya sen ne tatlış bir şeysin ya.
Bak şuradan daha net görünüyor
Anne.
Neyse gözükmüyor.
bak.
Ha. Hadi gidelim. Artık bir tane daha bebişim oldu. Üçtü dört oldu.
Ya çok pislik.
<laughs> Yürüyün bakalım.
Ay ama anne ne yapayım?
Hmm.
Ağladım o değildi ama ne yapayım?
Hmm, tamam hadi yürü.
Oy.
Tatlı.
Çok tatlış.
Aynı oyuncak ayı gibi.
Oyuncak ayı.
Baba buradan düz gidip sağa dönecektik herhalde.
Hiranur, senin oyuncak ayıların oynar mı bu?
Yok.
Ama onlar buna çok büyük gelir.
Neyse hadi arabaya gidiyoruz.
Düz gidip sağa gidelim. O tarafta olması lazım.
Kullanmadığım oyuncaklarımı buna verebilirim.
Yani artık o senin bebeğin oldu. Ama bu da bebek olduğu için çok böyle mıncıklamayın dedi, değil mi?
Şuradaydı.
Evet, çok yormayın.
Abinin dediklerini uygulayacağız, hasta olmasın.
Evet, eğer eve gidince
Evet. Sabah akşam tarayacağız. Ee, mamasını suyunu düzgün koyacağız.
çok çok sevmeyeceğiz,
Evet.
Çok fazla yormayacağız.
yormayacağız.
Daha bebek çünkü.
Evet, hasta olurmuş. Bir de çit almamız lazım.
Çit almamız lazım. Aynen onu hemen siparişini verelim.
Onu bir an önce almamız lazım. Yarın gelir mi?
Biraz zor. İki günde geliyor ama belki de gelir, bilemeyeceğim.
<laughs> Evet.
Kargoya ver, vermelerine bağlı.
Lütfen etrafa işeme, tamam mı?
Evet artık
Ay anne benim oğluma işer mi bu?
işlemez.
Ay.
Balkona yapacağız. Hadi şimdi artık gidiyoruz arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik.
Sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı,
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Like atmayı, yorum atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
sizi çok seviyoruz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bye
Bay bay.
Bay bay.
bye.